Ben bir dua edeyim. Bugün hazırladığım bir dua edeyim. Siz de amin deyin inşallah. Oradaki kardeşlerimize fetihlerimizi, yasinlerimizi, dualarımızı gönderelim diye. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi sigari ve kibar. 15 milyon Yahudi 1,5 milyar Müslümana kan kusturuyor ya Rabbi. Çünkü biz gaflet ettik, dünyaya daldık. Sen de bunun için bizim heybetimizi düşmanın kalbinden söküp attın. Bizler ihtilafa düştük, parça parça olduk. Sen de bunun için bizim şehametimizi düşmanın kalbinden söküp attın ya Rabbi. Bizler emri bil marufu terk ettik, cihattan yüz çevirdik. Sen de bunun için bizim izzetimizi düşmanın kalbinden söküp attın Allah'ım. Bizlere tekrardan o heybeti, o şehameti, o izzeti kazanabilmeyi, düşmanlarımızın kalbine korku salabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya kadiri külli şey, bizler inanıyoruz ve itikad ediyoruz ki Mekke bizim ruhumuz, Medine bizim kalbimiz, Kudüs ise bizim aklımızdır. Siyonist güçler bizim aklımızla oynuyor, sen aklımıza mukayyet ol Allah'ım. Ya Kahhar Zülcelal, bizler değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli diye haykırıp yedi cihana meydan okumuş bir milletin evlatlarıyız. Bizlere tekrardan bu şuura ulaşabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Peygamberler yadigarı olan Kudüs'ümüze uzanan o elleri bir bir kırabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya seriul hisab ve ya şedidül ikab, senin bizim bildiğimiz bilmediğimiz, görünen görünmeyen nice orduların vardır. Zamanında bizlerin yardımına ebabillerini gönderdiğin gibi bu asrın firavun vali, zalim Beni İsrail'ine de ebabillerini gönder Allah'ım. Onları bozguna uğrat Allah'ım. Yerle yeksan eyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle Allah'ım. Ya Sadıkul Vaadil Emin, bizlere vaat ettiğin gibi kafirler istemese dahi sen nurunu tamamlayacaksın. Bizleri de o nurundan hissedar eyle Allah'ım. Bu kutlu dava uğrunda bizleri de istihdam eyle Allah'ım. Lekad sadakallahu rasulehu rü'ya sırrına bizleri de mazhar eyle Allah'ım. Biz senin muhbiri sadıkın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın vaadine iman ettik. O dedi ki gün gelecek taşlar konuşacak, ağaçlar konuşacak. Ey Müslüman, ey Abdullah, gel arkamda bir Yahudi var, öldür onu diyecek. Bizler o günleri özledik, bizleri o günlere kavuştur Allah'ım. Ya Rabbel cenneti ven nar. Bu sefer mazlumlar gülsün, zalimler ağlasın Allah'ım. Bizlere özgür Kudüs nasip eyle Allah'ım. En yakın zamanda Mescid-i Aksa'da zafer namazı kılabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Maliki Yevmiddin, zalim İsrail ne kadar dünyayı seviyorsa biz de o kadar ahireti seviyoruz. Hayatlarımızı imanlarımıza şahit kıl Allah'ım.
Tevrat'ta Yahudilerin her gün okuduğu ve çocuklarına da bu bilinçle yetiştirdikleri ey Kudüs, eğer ben seni unutursam sağ elim kurusun bilincini bizlere de nasip eyle Allah'ım. Zalimler için yaşasın cehennem nidalarının hakkını verebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya el-Muntakim, Ya el-Muazzib, Ya el-Müzil, Ya el-Cebbar. Şu anda müminlerin izzeti, şerefi, namusu olan o toprakları koruyan, İslam'ın mücahitliğini yapan mümin ve müminata sen yardım eyle Allah'ım. Onlara savaşın adabına ve fıkhına uygun bir şekilde savaşıp mücahitliğin hakkını verebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Bu yapmış olduğumuz duaları Esma-i İlahiye'nin, Sıfat-ı İlahiye'nin, Şuunat-ı İlahiye'nin, Zat-ı İlahiye'nin, Allah'lık hakikatinin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Kur'an-ı Kerim'in, bütün nebilerin, bütün resullerin, bütün ulul azm peygamberlerin, bütün sahabe efendilerimizin, bütün evliyanın, asfiyanın, muhakkik ulemanın, bütün mümin ve müminatın ve bütün nur talebelerinin hürmetlerine ve şefaatlerine kabul eyle Allah'ım. Allah rızası için o savaşta şehit olan bütün mümin ve müminat kardeşlerimiz için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.